Kapitalist varsayımlar İslami varsayımlara yön veriyor. Kopenhag kriterleri İslam kriterlerine yön veriyor. Türkiye'de İslam yönlendirilen, şekillendirilen bir meta haline getirildi. Protestanlıkla kapitalizm uyuşunca bu Tanrı'nın ölümünü getirdi. Protestan İslam anlayışının sahibi Fethullah Gülen'le Türkiye'de de olacak olan budur. Fethullah Gülen'le ortaya çıkacak şey İslamsız İslam'dır. Avrupa Birliği, Amerika Birleşik Devletleri bu yüzden aslında kimlik ve kişiliğinizi bir kenara bırakarak gelin, biz size uygun elbise dikeceğiz diyor. Bu talebe karşılık ciddi adımlar atıldı. Örneğin başörtüsü yasağı devam ederken zina Avrupa Birliği isteği çerçevesinde korundu. Bazı cemaatler başörtüsünü furuattan saydılar. Şu dakikadan sonra Brüksel'in, Washington'un Müslümanlara kabul ettiremeyeceği bir şey de yoktur.
Profesör Doktor Hakan Yavuz işte bu cümlelerle Gülen'in İslamsız İslam'ını, yani içi Hristiyan, dışı İslam gibi görünen misyonunu anlatıyor. Gülen'in vatan kavramını reddettiğini de aktaran Yavuz, bunun yerine seyyar vatan kavramının ikame edildiğini ifade ediyor. Fethullah Gülen'in gerek Ekelman gerekse Yavuz'un tarifiyle Türkiye'de öncülüğünü yaptığı Protestan İslam, hermenötik, tarihselci anlayışa dayanır. Bu yorumcu anlayışa göre İslam'da hiçbir kesin yoktur ve diğer insanları bağlayıcı değildir. Her okuyan bir ayetten ne hüküm çıkarıyorsa gerçek odur ve kimse kimseyi başka bir doğrunun olduğuna zorlayamaz. Amerikalılar temellerini attıkları bu garabete light İslam ya da liberal İslam diyorlar. Şu satırlar light İslam, bir başka ifadeyle Protestan İslam'ı kurmaya çalışan Fethullah Gülen'e ait.
Kanaatime göre tarihi hadiseleri kendi tarihsellikleri içinde ele almalı. Yani her hadiseyi kendi şartları ve konumu içinde değerlendirmeli ve bugünkü davranışlarımızda da bugünkü tavırları esas almalıyız.
Fethullah Gülen'in bu cümlelerle önünü açmaya çalıştığı adresin Yahudi ve Hristiyanlara olduğunu yukarıda aktarmıştık. Gülen bir taraftan Kur'an'ın Yahudi ve Hristiyanlarla ilgili ayetlerini sabote etmeye çalışıyor, diğer taraftan da İslam'ı liberal bir mantıkla anlamaya ve pazarlamaya gayret ediyor. Yani İslam'ı protestanlaştırarak Kur'an'ın hükümlerini Washington'ın, Vatikan'ın taleplerine uygun hale getirme çabası içine giriyor. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi kelime-i tevhidden silen anlayış, Kur'an'ı da tarihin derinliklerinde bırakarak liberal İslam'ın bir başka yaklaşımla Hristiyanlığın önünü açıyor.
Impact International dergisinde Afrika üzerine yaptığı araştırmalarıyla tanınan Amerikalı kadın gazeteci yazar Elizabeth Viagin, bakınız Fethullah Gülen'in yarenlik ve itikat birliği ettiği neokonların ılımlı İslam'ını nasıl anlatıyor?
Amerikan liderleri ve Amerikan dış politikasına yön veren toplum mühendislerinin ılımlı İslam'dan söz ederken kastettikleri şey, atıl, pasif ve uysal bir İslam portresidir. Yani Amerikan hegemonyasına karşı çıkmayacak, sınırları batı tarafından çizilmiş, alanı daraltılmış bir İslam.
Viagin, Batı'nın Hristiyani işgaline ve talanına karşı çıkmayacak İslam'ın en iyi İslam, en liberal İslam olarak görüldüğünü anlatıyor. Daha doğrusu neokon evangelistlerin nasıl bir İslam kurguladığını deşifre ediyor. İçi boşaltılmış böyle bir anlayışın İslam'la uzaktan yakından hiçbir ilgisinin olmadığını bir kez daha söylemeye bilmiyoruz hacet var mı? Protestan, light ya da liberal, ne derseniz deyin bunların hiçbirisinin İslam'la bağı, bağlantısı yoktur ve de olamaz. Bahsedilen şey bal gibi bir Hristiyanlık, en azından Hristiyanlığın önünü açmaktır. Ve Fethullah Gülen tarihselci bakış açısıyla bu büyük İslam bozgununun kaldıracı ve Martin Luther'i olarak vazife görüyor.
Kim bu gizli kardinal?
Ronald Kessler tarafından kaleme alınan CIA Savaşta adlı bir kitap bugünlerde çok revaçta. Kitap yaptığı ifşaatlar nedeniyle öylesine sonuçlar doğurdu ki CIA Başkanı George Tenet istifa etmek zorunda kaldı. Eser oldukça ilginç ve çarpıcı şeyler anlatıyor. Örneğin kitap CIA'nin yumuşak dini mesajlar vermeleri ve Amerikan karşıtlığını gidermeleri için etkili bazı sözüm ona İslam sıfatlı dini liderlere para ödediğini ve desteklediğini belgeleriyle ortaya koyuyor. The CIA at War, CIA savaşta, İslam'da herhangi bir kişi dini lider olarak adlandırılabilir diyor ve ekliyor.
Bu yüzden CIA kendisine bağlı sahte dini liderler yarattı.
Sanıyoruz ki bu bilgi epeyce düşündürücü değil mi? Sahte dini lider kavramının altını bir kez daha çizerek şimdi de şu satırlara dikkat kesilelim.
CIA kendilerini din adamı olarak tanıtan ve Müslüman olmayanlar hakkında yumuşak dini mesajlar verecek görevlileri öne çıkarttı.
Şimdi bu çalışmanın başından itibaren anlattıklarını, dokümanları hatırlayalım ve Kessler'ın kitabında sahte din adamı, görevli, yumuşak dini mesajlar verecek lider gibi sıfatlarla anlatılan tüm bilgileri ekleyerek kritik soruyu soralım.
Amerikan sevgisini, buna açılan yol demek olan Hristiyan Yahudi aşkını topluma aşılayan, CIA'in desteklediği, yumuşak mesajlar veren sahte din adamı ve görevli acaba kim olabilir?
Hristiyanlar için cennete girecek diyen, daha 1. Körfez Savaşı'nda Saddam'ın güç bela attığı birkaç füzeden yaralanan İsrailli çocuklar için sabahlara kadar uyuyamadığını itiraf eden, İslam dünyası ve Müslüman kavramını böyle bir coğrafya yok, kendi doğrularıyla yaşayan insanlar var diyerek bir kalemde silip atan, İslam coğrafyasının işgali için bir tek ciddi kelime ederek itiraz etmek yerine ülkelerini savunan Müslümanları terörist olarak nitelendiren, daha da ötesinde tüm bu işleri kotaran ülkenin kucağında yatan bir Rabbin aciz kuluna işaret etmiyor. Tam da bu noktada araştırmacı Aytunç Altındal'ın çok ses getiren şu satırları akla geliyor.
Papa bu yıl 1998 Şubat ayında kilisenin bağrına bastığı gizli evladı anlamına gelen impektor tarzıyla, yani gizlice 20 kardinal atadı. Bu kardinallerden 18'inin kim olduğu isim isim biliniyor. Ancak iki tanesi, birisi Çin'de, diğeri Orta Doğu ülkelerinden birisinde bulunan iki kardinal açıklanmadı. Gizli tutuluyor.
Evet, İslam'ı protestanlaştırma. Siz bunu İslam'ı tüketme, gayret ve saldırısı olarak okuyabilirsiniz. Misyonunu üstlenmiş bir büyük senaryoyla kitleler tarafından kabul görmüş, vazife ve önemine binaen himaye altına alınmış bu isim acaba kim? Vatikan'ın 3. bin yılda Asya'yı Hristiyanlaştıracağız, İlk hedef Türkiye'dir dediği bir ortamda Papa'nın gizli kardinali acaba kim? Sizce kim olabilir?